Şimdi Eda Bayır'ın evine geldik. Eda Bayır otuz bir yaşında, Covid döneminde hamile olan bir bayandı ve koronadan dolayı dışarı çıkmaya çok korkuyor. Şimdi onunla bir görüşme gerçekleştireceğiz ve neler yapabileceği hakkında konuşacağız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Eda Hanım?
Teşekkürler, iyiyim siz. Kolay devam size.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Nasıl geçti bir haftanız? Neler yaptınız?
Açıkçası aynı şekilde evdeydik. Ee, korkulu ve stresli bir şekilde günlerimiz devam ediyor.
Anladım. Korkularınızı etkileyen faktörler neler mi?
Covid'in başlaması açıkçası e, bizi çok fazla etkiledi. Bunun üzerine hamile kalmam. Evet, bizler kızımla e, evin içindeyiz, kendimizi korumaya alıyoruz ama eşim dışarıda çalıştığı için, dışarıda e, bir sürü tüccarlarla bir araya geldiği için açıkçası korkum çok fazla artıyor. Ondan gelebilecek herhangi bir virüsten, mikroptan dolayı korkuyorum.
Anlıyorum, haklısınız. Peki eşinize söylediniz mi? Yani eşiniz nasıl davranması gerektiğini biliyor mu dışarıda?
Evet, kesinlikle eşim çok dikkat ediyor, kendini koruyor, e, mesafeli bir şekilde insanlarla konuşmaya çalışıyor. Fakat her ne kadar eşim dikkat etse de, kendini korusa da e, ben bu korkumu yenemiyorum açıkçası.
Anlıyorum. Ee, şöyle yapalım. Şimdi e, siz sürekli evdesiniz. Evet, e, zaten evde kalmanız gerekiyor.
Evet,
Çünkü hamilesiniz. Ekstra bir risk söz konusu sizin için.
kesinlikle.
Ee, çok dışarı çıkmak istediğinizde hani ailenizle birlikte, yani eşiniz ve çocuğunuz, yani kızınızla birlikte kimsenin olmayacağı bir yerde hani böyle bir yarım saat, bir saate yakın, kırk beş dakika falan böyle yürüyüş yapabilirsiniz. Yani kimsenin olmayacağı bir yerde.
Ee, henüz denemedim açıkçası çünkü e, dediğim gibi çok stresli ve en ufak dışarıdan gelebilecek bir etkiden dolayı şu an denemediğim için uzun zamandır eve kapandık açıkçası.
Denediniz mi bunu? Anlıyorum. Peki kızınızla iletişiminiz nasıl oldu bu süreçte?
Ee, Kızımla çok güzel giden bir iletişimimiz ve sosyal hayatımız varken bu Covid ve e, gebelikle birlikte e, kızım benden uzaklaşmaya başladı açıkçası, çünkü benim bu stres altında olmam ve korkularımdan dolayı kızıma karşı e, sosyal hayatından, e, gittiği bale, jimnastik gibi derslerden, arkadaşlarıyla görüşmesinden, yeğenleriyle görüşmesinden geri kaldığı için bu sefer e, kızımda çok fazla hırçınlık ve öfke kontrolsüzlüğü yaşadığı için evde ikimiz arasında çok fazla çatışmalar çıkıyor.
Evet. Hı hı, anlıyorum. Peki e, Eşinizin de hani dışarı çıkarmıyor musunuz? Yani ikisini, siz değil, siz evdesiniz, eşiniz falan.
Kızımın açıkçası ben çünkü çok korktuğum için kızımın dışarıya çıkmasını istemiyorum.
Hı, tamamen yasakladınız yani.
Evet.
Komple evde.
Evet, eşimle de çıkmasını istemiyorum.
Hı hı, anlıyorum. Peki eşinizle iletişiminiz nasıl oldu?
Ee, açıkçası <laughs> şöyle söylemek gerekirse eşimle, kızımla, ailemle ve arkadaş çevremle iletişim bozuldu diyebilirim bu durumdan dolayı. Çünkü çok fazla abarttığımı, çok fazla korktuğumu dile getiriyorlar. Ama e, bu korkuyu evet yenmeyi ben de istiyorum.
Uzun.
Ama çocuğuma en ufak gelebilecek bir zarar, e, ki şöyle bir şey, benim ailem Türkiye'de olduğu için en ufak bir virüs kapmayla e, veyahut da çocuğuma bir şey eşimden dolayı veyahut da eşime bulaşmasıyla e, çocuğumun bakımını başkasının üstlenebileceğini düşünmediğim için onu çok fazla ve dış çevreyle, aileyle, arkadaşlarla ben de dahil olmak üzere hiç kimseyle görüştürmüyorum.
Hı hı, anlıyorum. Peki e, hastaneye giderken nasıl gidiyorsunuz?
Ee, şöyle bir şey, devlet hastanelerine gidemiyorum korktuğum için.
Evet.
Ee, genellikle özel ve sakin dönemlerde gitmeye çalışıyorum ki doktorumun kliniği var ve gittiğimde açıkçası beklemiyorum.
Hı hı, çok iyi.
Ee, doktorum hemen alıyor çünkü öncesinde doktorun kliniği çok temiz, çok hijyenik olduğu için öncesinde kesinlikle benden önceki hastadan on beş dakika odasını ve kliniği havalandırdığı için arka arkaya hasta almıyor.
Hı hı, çok iyi, bu çok güzel.
Bu konuda rahat bir şekilde kendi doktoruma ama sadece gidebiliyorum. Fakat tahlillerim olsun ve vesaire başka bir etken olduğunda ise çok fazla korkuyla yani erteleyerek gidiyorum açıkçası.
Şöyle yapalım o zaman. Burada e, size yapmanız gerekenleri söyleyeyim ben. Şey yapabilirsiniz mesela hani e, test yap, yaptırdığınızda mesela hastane, hastane ortamına gidiyorsanız eğer çift maske ve e, insanlarla sosyal mesafeyi koruyarak bu e, yerlere gidebilirsiniz. Hani çok yakınlaştıkları zaman hani uyarabilirsiniz gerekirse. Yani çünkü bu sizin için daha iyi olur.
Çift maskenin gerçekten koruyabileceğini düşünüyor musunuz?
Evet. Yani eğer karşı tarafta takıyorsa maskesini hani yani bir nebze koruyuculuğu var bu durumda.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu konuda rahat olabilirsiniz. Ee, kişisel hijyen, hijyenlerinize dikkat etmeniz gerekiyor. Sürekli mesela gittiğinizde elinizi yıkayın. Eve geldiğinizde sürekli hemen işte kıyafetlerinizi çıkarın, atın yani bunları yapın.
Kesinlikle.
Bunları yapın.
Ee, zaten çok fazla e, korku ve stres olduğu için sürekli e, evimi, eşim geldiğinde mesela kesinlikle iş dışarıdaki kıyafetleriyle yanımıza yaklaştırmıyoruz. E, çok fazla temizliğimize, hijyenimize de dışarıdan gelebilecek çünkü herhangi bir e, virüsten dolayı temizliğimize çok dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Peki e, uyku düzeniniz nasıl şu an, şu dönemde?
Ee, uyku düzenim yok. Geceleri hiç uyuyamıyorum. Ee, belli başlı birkaç rahatsızlığım vardı. Onlardan kaynaklı bir uyku problemim vardı zaten. Ve bu gebelikten dolayı da ilaç kullanamadığım için uyku problemi çok fazla yaşıyorum. Üstüne bir de kaygılarım ve stresim olduğu için bu sefer geceleri sürekli e, bir bilinçaltı rahatsızlığı olduğu için gece ve gündüz uykularım tamamen kaçmış durumda.
Anladım. Kaygılarınıza neden olan durumlar? Evet, Covid, hamilelik dedik. Başka herhangi bir problem var mı? Yani öf, sizi öfkelendiren ya da sizi daha çok strese sokan nedenler.
Yani e, açıkçası şu an en büyük beni öfke ve strese sokan durum Covid ve gebelik. E, bir de e, şöyle bir şey var açıkçası. Çok fazla sosyal çevresi olan bir insanken bir anda kendimi kapatmam ve e, değer verdiğim kişilerin beni bazen anlamadıklarını gördüğüm zaman çok fazla öfkelenip e, gerilebiliyorum, strese girebiliyorum. Ve e, bu bende açıkçası çok fazla psikolojikmen kendimi değersiz hissetme, öfke kontrolsüzlüğü vesaire gibi şeylere yol açabiliyor.
Hı. Peki telefonla görüşmeler yapıyor musunuz? Hani arkadaşlarınızla evet dışarıda görüşme yani görüşemiyorsunuz haklı olarak.
Hı hı.
Hani dışarıda yani telefonla e, görüntülü konuşabilirsiniz. Hani bunları yapıyor musunuz?
Ee, Covid'i, e, Covid'in ilk başlarında açıkçası evet e, dışarı çıkamıyoruz insanlarla ki her insanın dikkat etmesi gereken bir durum zaten.
Denediniz mi?
Yani bu gebelik olsa da olmasa da insanlarımızın kendi sağlığını düşünmesi gerekiyor.
Evet, haklısınız.
E, fakat şöyle bir şey, bendeki artık sürekli evde kalma psikolojisi ve beni çok fazla yalnızlığa itti. Beni yalnızlığa ittiği için e, arkadaşlarımla e, daha çok, yani telefonla bile görüşmelerim azaldı diyebilirim.
Hı, anlıyorum.
Çünkü bu da benden kaynaklı biliyorum. Kendi e, iç dünyamda yaşadığım sıkıntılardan dolayı açıkçası. Fakat beni anlayan arkadaşlarım da var, anlamayanlar da var bu durumda. Çünkü evet dediğiniz gibi telefonla da görüşebilirim istesem. İstesem görüntülü de görüşebilirim bu dönemde ama ben öyle bir içime kapandım ki bu dönemde. Bu Covid ve gebelik ikisi bir bütün haline geldiğinde bende büyük bir travma oluştu diyebilirim.
Hı hı, anlıyorum.
Peki dışarı çıktığınızda neler yapmanız gerektiğini biliyor musunuz?
Yani dışarı açıkçası çok fazla çıkmadığım için şu an bilmiyorum. O yüzden sizden de yani bu konuda yardım almak istiyorum. Açıkçası ben bu yaşadığım içsel e, psikolojik travmayı da atlatmak istiyorum. Çünkü bu durum benim eşimle aramda çok büyük problemler açıyor. Kızımın benden uzaklaşmasına, evet sağlığımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Fakat e, bendeki bu derin etkileri ben üzerimden atamazsam ailevi olarak bir çöküntü yaşayacağız. Ve ben bu yüzden açıkçası yardım istiyorum.
Şöyle yapabiliriz. Ee, şimdi ilk önce kızınızla iletişiminiz, yani kızınızla olan sorunlarınıza bakacak olursak. Mesela hani evdesiniz, evet. Ee, evde nasıl zaman geçirebilirsiniz? Bunları e, düşünebiliriz. Yani bunlarla ilgili bir şeyler planlayabiliriz. Eşinizle de e, eşinizle nasıl ilerletebilirsiniz? Yani gerek problemler olsun, gerek yapmanız gerekenler olsun, gerek dışarıda, içeride. Yani bunları planlayalım. Ee, şimdi çocuğunuz evet agresif olduğunu söylediniz. Hani şu dönemde dışarı çıkmıyorsunuz, her şeyi kısıtladınız.
Evet.
Ee, evin içinde yani hiç aktivite yapmıyor musunuz? Yani nasıl zaman geçiriyorsunuz? Evet, evin içindesiniz ama.
Açıkçası evin içinde aktivite yapıyoruz, oyun oynuyoruz fakat bu çocuğuma yetmiyor.
Hı hı.
Çünkü benim e, çocuğum bale dersine, jimnastik dersine, İngilizce dersine vesaire giden bir çocuk olduğu için bu sefer sosyal hayatla tamamen etkileşimini kestiğim için dışarıyla hem arkadaş çevresi ve hem aile olarak iletişimini kestiğim için bu sefer çocuğum da tamamen yalnız kalmış hissediyor kendini.
Hı hı. Peki e, çocuğunuza telefonla görüştürüyor musunuz?
Tabii ki o konuda kısıtlama yapmıyorum.
Tamam. Eda Hanım, iyi misiniz?
Bazen nefesim kesiliyor, nefes alamıyor gibi, boğuluyor gibi hissediyorum ve korkularım başlıyor.
O zaman şu durumda şöyle yapalım. Ee, nefes egzersizleri önerebilirim size. Bunu nasıl yapmanız gerekiyor? Ee, çiçek koklar gibi burundan nefes alacaksınız. Daha sonra mum üfler gibi e, şu şekilde göstereyim. Şeklinde vereceksiniz. Bunu birkaç kez tekrar edin. Yine siz hatta sizle birlikte yapalım. Siz de çıkarın maskenizi.
Maskemi çıkartmak istemiyorum açıkçası.
Bu eğitim için önemlidir. Yani bunu yaparsanız siz kendinizi daha iyi hissedeceksiniz.
Tamam.
Hı hı. Yine çiçek koklar gibi, mum üfler gibi. Bunu birkaç kez tekrar edin. Bu sizin o anki durumunuzu hemen toparlayacaktır ve gerçekten yani siz de fark edeceksiniz size iyi geldiğini.
Umarım korkularımı yenebilirim.
Yenersiniz. Ben size güveniyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim. Bugünlük görüşmemiz bu kadar.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Ee, yine sorunlarınız, sorularınız olursa konuşmak isterseniz ararsınız bizi. Biz yardımcı oluruz size.
Tabii ki.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.